Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan Ebru Şahin'den yeni görüntüler geldi. Ebru Şahin'in partneriyle olan görüntüleri Instagram hesabından paylaşıldı. Ben de paylaşımları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Ebru Şahin hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.